Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk değerli Estokolm hocam. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bu akşam harika bir maçlık seninle beraber maçı sunacağız ve bundan dolayı gerçekten çok mutluyum.
Ne güzel e, hocam. Hemen şimdi ben ilk üçleri vereyim e, müsaadeniz olursa.
Tabii. Ve bana isterseniz maç içinde maç içinde kadroları öyle sayalım hocam ve ben maça başlayayım.
Tamamdır.
Exclusive D L T, Exclusive ortaya açtı. Ferde. Fer güzel kapattı orayı. Exclusive aktardı. Exclusive geriye döndü ve maç da şu an otuz beşinci saniye ve maç sıfır sıfır. Gerçekten Prisoners ekibi biraz hızlı başladı. Bu arada Exclusive Fer'e dikkatinizi çekmek isterim. Fer çünkü Prisoners'ın yardımcı kaptanı olmasına rağmen pek kendisini sahada görememiştik. Delete, Delete roketi atabilse gol olması işten bile değildi ama şanssız bir pozisyonda kaldı ve tehlikeli atak olması engellendi. Exclusive, Exclusive araya çok güzel oynadı. Delete aşağı aktardı ama orada kimse yok. Bu arada top Alexandro'da. Alexandro Piatek'i harika çıkardı. Piatek yukarı muazzam bıraktı. Top Ferri'de ama Ferri biraz geç kaldı. Ne olacak bakıyoruz ve top sekti. Piatek, Piatek, Piatek köşede ne yapacak? Piatek köşesi iyi olan bir oyuncu. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Ve ortaya açamadı. Alexandro, Ferri, Ferri. Maç başladı hocam. Ne düşünüyorsunuz sizce? Güzel bir maç izliyoruz. Daha maçın çok başındayız ama gol ya da goller bekliyor musunuz?
Hocam ben bu maçın e, beraberlikle biteceğini düşünüyorum ilk öncelikle. Çünkü Watford ve Prisoners ekibi neredeyse aynı oyun stiline sahip iki takım. E, ama Watford'un şu anda Prisoners'ın e, sahasında çok top yaptığını, pas yaptığını görebiliyorum. Yani ben e, Watford'a e, tahminimi basıyorum.
Yani Watford'a gol atar diye bastınız hocam anladığım kadarıyla.
Aynen hocam, aynen öyle.
Ama iddia kötü bir şeydir. Buradan kötü örnek olduğum için sizi kınıyorum ve maça devam ediyorum. Top Fer'de. Fer Delate'e aktaramadı. Ferri. Ferri kaptan çok güzel araya girdi. Orta sahada takımına güven veriyor ve gerçekten atakları güzel savuşuyor. Alexandro aşağı oynayacak, oynayabilirse oyunu açabilecekti ama oynayamadı. Piatek bu arada muazzam çekti topu ama Ferri, Ferri Piatek'in önüne aktarabilse, biraz daha düzgün bir pas olsa şu an Watford'un gol müziğini duyuyor olacak hepimiz ama şanslı bir pozisyondu gerçekten. Top Delate'de. Delete Ferri. Delete Ferri köşe savaşında. Ferri Delete bu ikiliyi maç boyunca sık sık göreceğimizi düşünüyorum. Ve gerçekten bunun sonucunda ne olacak çok merak ediyorum. Fer. Fer bu arada hocam gerçekten sağlam duruyor defansta. Ne dersiniz?
Evet hocam, yani şimdiye kadar e, sırıtmadı. Tam olması gerektiği yerde ve e, iyi pozisyonları karşıladı.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum ve kendisine buradan çok sevdiğimi söyleyip selamlarımı iletiyorum. Piatek çok güzel çekti ama Fer, Fer oraya çok hızlı yetişti ve topun tehlikeli atak olmasını engelledi. Piatek güzel gördü. Ferri, Ferri vurabilse, Ferri vur, bula, vurabilse derken bu arada bir pause geldi. Neler oluyor? Bir sıkıntı var sanırım.
Hocam hemen sizden ilk üçleri ve yedekleri isterseniz hemen bu vakitte alalım.
Hemen hocam, e, ilk olarak Prisoners ekibinde Fer, Exclusive Delete ilk üçte mücadele ediyorlar. E, Prisoners ekibinde dediğimiz gibi tekrardan. Watford ekibinde ise Fury, Piatek, Alexandro e, oyundalar. Onun dışında yedek göremiyorum Watford ekibinden. Ama Prisoners ekibinde hemen bakalım. E, orada Respawn var, Clation var. Bu maç yok o da. Yani e, Ferro'nun yerini almış durumda. Bir de takım kaptanları Must e, yedekte takımı adına bekliyor hocam.
Evet. Evet, gerçekten güzel yedekler, güzel kadroları görüyoruz iki takımda da. Bakalım ne olacak. Bu arada Fer'de sanırım bir ping problemi var ve maça devam edebilecek mi çok merak ediyorum. Ve hala maçın bu arada yaklaşık üç dakikasını geride bıraktık ve skor sıfır sıfır. Bu arada rejimiz potent soru işaretleriyle arkadaşlar oyuncu değişikliğini yapalım dedi ve maç devam mı edecek? Herkes hazırız diyor.
Olaylar, olaylar hocam.
Hocam olaylardan ziyade maç içi stres diyelim, heyecan diyelim. Yoksa burası Drop to Me, burada olay olmaz, fair play hakim olur. Velhasıl kelam şu an maçın başlamasını bekliyoruz ama yine başlamadı. Bu arada Fer'de hala bir ping problemi. Fer maça başlayamıyor bir türlü sevgili Dekalve.
Hocam ama bakarsanız e, genellikle bütün Prisoners ekibinin pingleri var. Şu anda yedekte bekleyenlerin bile pingi var. Yani onun için birazcık şanssızlık sanırım bugün Prisoners ekibi adına.
Evet. Evet, bu arada Clation oyuna girdi sevgili Dekalve ve Fer çıktı. Fer daha fazla dayanamam dedi. Biraz da internetinin yaşa-, yaşattığı sıkıntıdan dolayı Clation'a forma şansı geldi ve Clation da gerçekten çok on numara bir oyuncu, on numara bir defans olduğunu düşünüyorum. Çok soğukkanlı ve Prisoners ekibine artı etkisini göreceğimizi düşünüyorum. Ve şimdi maç başlayacaktır. İki takım da biz hazırız dedi. Son sular içiliyor ve maç kaldığı yerden devam ediyor. Alexandro yukarı aktardı Fury ama Fury'ye gelmeden Delete kayarak araya girdi. Fury, Fury ne yapacak? Fury Delate'i bekliyor. Karşı karşıya. Şu an iki takım da safe oynamayı tercih ediyor sevgili Dekalvi. Sanırım birbirlerini tartıyorlardır. Orada mısınız acaba?
Evet hocam, buradayım. Sizin değerli yorumlarınızı kesmek istemedim.
Hı. Ha, teşekkür ederim. Bir an ben de minik bir sıkıntı yaşıyorum. Yine sesim gelmedi zannettim ama oysa ki öyle bir sıkıntı yokmuş. Bu arada Creation Piatek, Piatek Creation karşı karşıya. Creation yukarı çok güzel açtı oyun Delate'de. Delete ne yapacak? Delete bekleyip Exclusive atabilirdi ama o güvenli alanı topu arttırmayı tercih etti. Exclusive, Exclusive Delete karşı karşıya. Fury, Fury orada kaptan geldi, topu çekti ve Piatek'e aktarmaya çalıştı ama Exclusive gerçekten tecrübesiyle, kademe anlayışıyla topu Prisoners ekibi adına ileride tutuyor. Bu arada müthiş bir çalım Fury'den ama olmadı ve Exclusive'de bir kayma sorunu görüyorum. Ama Maç kaldığı yerden devam ediyor. Ciddi bir sıkıntı olmasa gerek. Fury Exclusive karşı karşıya. Fury ne yapacak? Fury Exclusive maç içinde durmadan kötü oyun olunca sevgili Dekalbi, bize de pek anlatacak bir şey olmuyor sanki.
Evet hocam, yani iki takım da şu anda yapması gerektiği gibi olması yerde, e, olması gerektiği yerde yani doğru işleri yapıp uygun alanları bekliyorlar. Bu yüzden de bize de fazla aslında pozisyon yorumu düşmüyor. Değerli Burak hocam ve Stockholm hocam.
Kesinlikle sevgili Dekalbi, çok doğru ve çok haklı bir yorumda bulundunuz. Umarım takımlar ikinci yarı daha çok goller veya pozisyonlara girer ki bize de anlatması zevkli güzel bir maç sö- eee, sunması düşer diyeyim. Böyle bir devrik cümle oldu ama kusura bakmayın. Neyse. Bu arada bir pause geldi. Kaptan Pota-, e, reji arkadaşımız Potant'tan. Gerçekten bunu da pek görmeye alışkın değiliz sevgili Dekalbi.
Orada masaya artık yumruğunu vurdu e, Potant'ta. Dedi artık biraz bekleyin bakalım, biraz da siz bekleyin biz dedi. E, birazcık sanki Drop to Me e, oyuncularımıza şekil şukul yapmaya çalışıyor değerli Potant.
Hocam biraz yargı dağıtmayı seviyor kendisi. Kendi çapında güzel bir yargı dağıttı. Ve maç sanırım devam edecek. Arkadaşlar haliniz nasıl, selam nasılsınız demek için durdurmuş meğersem maçı. Lütfen bir daha kendisi böyle yapmazsa çok sevinirim. Oyuncuların dikkati dağılıyor.
Ama hocam hal hatır soruyor. Onu da yani mükemmel bir insan.
Hocam ama maç içinde hal hatır da sorulmaz ki yani.
<laughs> Doğru diyorsunuz hocam.
Yani bir, bir şey de demek istemiyorum. Neyse. RTÜK sonra bize sıkıntı çıkarabilir. Piatek Delayed karşı karşıya köşede. Piatek Delayed. Piatek aşağı güzel aktardı ama olmadı. Derken top sekti Clash'ın. Clash'ın hocam çok kritik bir müdahale yaptı fark ettiyseniz.
Hocam yani Fer'den sonra Prisoners ekibi adına yani aslında çok bir şey değişmedi ama Clash'in biraz daha Fer'e göre te- tecrübeli isim. O yüzden nerede ne yapması gerektiğini o da iyi biliyor diyelim.
Kesinlikle sevgili Dekalbi, gerçekten sizle yorum yapmaktan dolayı çok mutluyum. Siz olmadan önce gene bu arada maç devam ediyor.
Evet hocam.
Hemen Exclusive, Exclusive Delayed, Exclusive Delayed, Clash'ın, Clash'ın yukarı aktardı Delate'e olmadı.
Devam ediyor.
Alexandro gerçekten çok güzel müdahale etti. Exclusive, Fury Piatek'e aktaramadı. Piatek dokunabilse gol olması işten bile değildi ama Clash'ın top. Clash'ın ne yapacak? Clash'ın topu safe alana doğru götürdü ve oyunu soğuttu diyebiliriz. Piatek geriye oynarsa tehlikeli atak olması işten bile değil ama yanlış tercih. Hocam orada pas atmalıydı sanki.
Hocam şovmen davranışlar e, ligimizin de e, olması gerektiği gibi yani olabilir, deneyebilirler. Yani olacak bir gün olur derken sekiyordu az kalsın orada.
Bu arada
Bir gol pozisyonu görebilirdik.
Evet, çok tehlikeliydi gerçekten. Bu arada Exclusive ne yaptı? Exclusive pası kısa kaldı. Fury, Fury aktaramadı. Fury aktarabilse Piatek, Clash'ın, aman Allah'ım Alexandro! Alexandro parmaklarının ucuyla ters ayakta kalmasına rağmen muazzam kurtardı ve skorun sıfır sıfır olmasının hala büyük bir etken. Hocam iki takımda kalecileri görüyoruz. Gerçekten ilk yarısını kaderini belirleyen oyuncular kaleciler oldu diye düşünüyorum maçta.
Hocam ben onu e, doğru diyor buluyorum ama e, şunu da demek istiyorum. Size aslında bir soru sormak istiyorum. Alexandro hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu anda Watford ekibi için yani kalesinde nasıl bir e, şovluk yaptı bu maç?
Hocam Alexandro gerçekten çok önemli bir oyuncu. Kendisini yakından tanırım ve çok da severim. Komik kişiliği, oyun bilgisi ve on numara karakteriyle çok sevdiğim bir arkadaşım ve bu maç açıkçası takımını arkasında takımın yani Watford ekibi takımının, e, arkadaki sigortası hocam. Hata yapmadı şu an. Her şey on numara. Bu arada Piatek mükemmel çekti. Ferry, Ferry vurabilse gol olması işlem değil ama Exclusive'den ters bir şut ve top direğe vurdu. Top direkte patladı ve ilk yarı Prisoners sıfır, Watford sıfır. Kısa bir yorum istiyorum sizden değerli Dekarvi.
Evet hocam, ilk öncelikle iki takıma da seyir zevki yüksek bir maç izlettikleri için teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten maç şu anda eşit gidiyor neredeyse. Dediğimiz gibi tahminlerimizi yaptığımız gibi yani maçta ben şu anlık e, beraberlik görüyorum. Ama e, iki takım da gerçekten bu haftaya kadar e, şapkadan tavşanı çıkarttılar. Ne olacağı belli olmaz. İki takım da tecrübeli. E, bakalım.
Bakalım, çok merak ediyorum. İkinci yarı ne olacak? İlk yarıda tek eksik hocam goldü. Umarım ikinci yarı gol ve goller izleriz. En azından biz de gol diye bağırırız. Çünkü hocam Drop to Me Ligi gol müzikleri için çok uğraştı biliyorum. Yani bir onları dinleyelim değil mi ama?
Doğru diyorsunuz hocam. Ee, yani ben ama şunu tercih ederim. Kaylayan hocamın o gol diye bağırmasını her şeye değişebilirim hocam.
Hocam ben Tayland'dan sıkıldığım için artık sizle olmaktan dolayı çok mutluyum. Artık yeni buddy'm sizsiniz. Canım dostum de.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ve maç başladı ikinci yarısı. Delayed. Bu arada Kaylan'ı çok ama çok seviyorum. Kendisine buradan selam ve sevgilerimi iletiyorum. Top Piatek'te.
Biz de kendisine.
Piatek güzel düşündü. Exclusive. Çok güzel alan kapattı ve gol olmasını engelledi. Delayed. Delayed Piatek. Piatek'te top. Piatek ne yapacak? Exclusive'le karşı karşıya. Piatek aradan güzel gördü ama Delayed çok güzel kapattı. Piatek geriye oynar. Tehlikeli atak olması işten bile değil. Exclusive şu an maç köşede geçtiği için bize de pek bir anlatma fırsatı doğmuyor. Piatek iyimser bir deneme yaptı. Creation topu güzelce tuttu ve bu arada mükemmel çıkarttığı oyunu top, topu ve Exclusive. Aman Allah'ım. Exclusive daha iyi vuruşlar yapabilirdin. Ve
Diyelim.
evet ve maça devam edeyim ben isterseniz. Herhalde sesim birinden sekiyor hocam. Sizden mi bilmiyorum ama.
Yok hocam yok. Reji ekibimizden olabilir mi? Aynen. Bakayım hemen.
Evet. Herhalde reji ekibimizden. Sizden
Aynen hocam. Siz devam edin, buyurun.
Tamam, siz gerekli müdahaleleri yapmışsınızdır. Reji ekibi de nasıl reji ekibi ise anlamadım. Neyse. Top Clayton'da. Clayton aradan mükemmel gördü ama Exclusive'e gelmedi. Piatek, Piatek, Alexandro. Piatek geriye dönebilecek mi? Piatek geriye dönerse oyunu açmak adına güzel bir üçgen kurabilirler. Ama Piatek pek geri dönmeyi düşünmedi. Piatek dönemediği için de top yine Prisoners ekibinde kaldı ama Alexandro! Aman Allah'ım, topu ayağında biraz tuttu ve tehlikeli atak oldu. Watford kalesinde. Fury Exclusive karşı karşıya. Exclusive, Exclusive ortaya açabildiği an Delete bomboş ve Delete bu pozisyonları harcamayacağını biliyoruz. Kendisini yakından tanırım. Piatek, Piatek topu çekecektir ama Delete, Delete yakaladı topu. Delete aşağı oynarsa çok güzel paslaşıyorlar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Exclusive aradan gördü. Clayton, Clayton yukarı muazzam oynadı. Delete, Delete başka da yap- yapabileceği bir şey yoktu ve Fury çok güzel alan kapatmıştı sevgili Dekar ve gerçekten ikinci yarı daha iyi bir maç izliyoruz sanki.
Evet hocam, yani artık e, ilk yarıda yaptıkları hataları anladılar artık. E, biraz daha tecrübelendiler. E, iki takım da birbirine ısındı. Artık nerede ne yapsam diye düşünmüyorlar. Direkt o hamleyi uyguluyorlar. Yani bu yüzden de maç şu anda hızlı başladı iki takım için de.
Kesinlikle ben biraz boks maçına benzetiyorum sevgili Berke Hocam. Çünkü ilk yarıda rakipler birbirini biraz tarttılar. Zayıf yönlerin, zayıf yönlerinin neler olduğunu biraz analiz etmeye çalıştılar. Ama ikinci yarı gerçekten pas oyunu yüksek, atak oyununu düşünen, defansı düşünmeyen iki takımı da görüyoruz ve bu bize gerçekten çok heyecanlı, çok zevkli, seyir zevki bol, anlatma zevki de bir o kadar yüksek maçlar izletecektir. Bu arada top direkte döndü. Delete. Delete dokunamadı. Exclusive, exclusive, delete, delete. Ortaya açarsa gol olması işlem değil ama Alexandro! Exclusive'in şutunda Alexandro muazzam kurtardı ve takımını ayakta tutmaya devam ediyor. Sevgili Alexandro, buradan Arena Teklif fedailerine selamlar olsun diyelim. Delete, Fury, Alexandro, Alexandro bu sefer topu ayağını biraz fazla tuttu ve top tehlikeli bir atak olmaya doğru gitti. Fury, Fury aşağı oynadı Piatek. Piatek body'yi güzel koydu. Piatek topu ileri güzel aktardı. Piatek exclusive, exclusive Alexandro. Alexandro çok güzel çizgiden oynadı. ikiye bir, aman Allah'ım ne olacak? Aman Allah'ım Clayton. Piatek çok bekledi.
Çok geç kaldı, çok geç kaldı.
Hocam Piatek ilk pozisyonda pası atabilse derken exclusive muazzam bir kurtarış yaptı. Hocam biraz sanki yani pas oyununu istemiyor Watford ekibi. Çünkü pasla oynasa iki, iki ataktır görüyoruz. Pas atsalar gerçekten gol olması içten bile değildi sanki. Bu arada bu arada hocam bir skor tahmininiz var mı acaba?
Evet hocam, doğrudur. Yani benim skor tahminim vardı e, değerli Estocolm hocam, e, eşitlik üzerine ama yani ben şu anda Watford ekibinin daha çok baskı kurduğunu düşünüyorum. O yüzden bir sıfır diyesim geliyor. Siz ne dersiniz?
Hocam ben de size zıt olan bir insan olduğum için, yani klasik yorumlara zıt bir insanım. Ben de Prisoners ekibinin bir sıfır alacağını düşünüyorum. Çünkü Prisoners ekibi, yani Alexandro'nun çok önemli kurtarışları var ve Prisoners ekibi de gerçekten kötü oynamıyor. Her an her şey olabilir.
Bu arada maçta yaklaşık dört buçuk dakika geçti.
Doğru hocam.
Bu arada Alexandro top direkten döndü. Delete. Delete'in vuruşu biraz orada yavaş kaldı. Sanki top patlamış gibiydi ve gol olmadı. Fury, Fury Claytion'a karşı karşıya. Fury Claytion yine beklediler. Piatek orada biraz geç kaldı. Body'den kurtulamadı. Fury. Fury Delete karşı karşıya. Fury Exclusive'de kaldı top. Exclusive Claytion attı. Claytion güzel bir piksel ve Exclusive'e geri döndü. Exclusive çizgiden muazzam oynadı Piatek. Alexandro ve bu arada ters seken top ve gol! Aman Allah'ım. Prisoners bir, Watford sıfır hocam. İddianız yattı gibi şu an. Ama daha maçın bitmesine de iki dakika var.
Birazcık birazcık öyle oldu sanki hocam ama yani daha var. Daha e, kimse pes etmiş değil. Yani olsun. Watford ekibi birazcık e, yavaş kaldı diyelim orada. Hata yaptı. Olsun, düzeltirler diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum ve maçın bitmesine daha bir buçuk dakika olduğu için bu maçta neler olur neler diyorum. Bu arada Piatek güzel düşündü ama Exclusive ile Delete orayı güzel kapattı. Bu arada Alexandro'dan muazzam bir pas. Fury ile karşı karşıya Delete ama olmadı. Delete güzel alan kapattı. Ve Prisoners ekibi şu an biraz skoru korumaya yönelik davranıyor. E, tabii bunlar oyun içinde olabilen şeyler. Bu kendi takımlarının taktikleri olduğu için pek de bir şey denilmez. Bu arada Exclusive'in perdesine ve body'sine dikkat çekmek istiyorum. Exclusive bu konuda gerçekten çok tecrübeli.
Evet, bu arada maçta da bir şeyler olmaya başladı. Yavaştan ortalık kızışacak mı bakalım.
Hocam kızışmasının da pek bir anlamı yok. Daha süre var ve bu Prisoners ekibinin belli ki oyun taktiği, skoru korumak isteyeceklerdir. Çünkü galibiyete de açıkçası ihtiyaçları var. Ve top Fury'de. Fury, Fury ne yapacak? Son kırk beş saniye. Bu arada Exclusive yine köşeye geldi. Ve Watford ekibi maçı bıraktı gibi oldu.
Yine aynı ekibi, aynı şeyi yine yapıyorlar.
Ama niye bırakıyorlar? Orası çok garip. Yani bırakmalarının bir anlamı yok. Daha maç devam ediyor. Bu arada Claytion, Claytion Exclusive'e Exclusive gerçekten body'sini harika kullanıyor ve gerçekten muazzam body kullanarak oyunu
Sistemler de geliyor Watford ekibinden. Birazcık sinirlendi.
Evet.
Ama niye bırakıyorlar dediğiniz gibi hocam?
Evet.
Yani yazı yazmak yerine saldırsalar bence.
Hocam biraz Evet hocam. Bu arada Delete, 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 aman Allah'ım!
Derken bu arada
Aman Allah'ım. Exclusive hem defans hem atakta üstüne düşeni yaptı ve golü attı. Bu nasıl bir maç hocam sevgili Dekalbi?
Hocam hiç beklemediğimiz şeyler oluyor bu maçta. Yani dediğimiz gibi tavşanda, e, pardon, e, şapkadan tavşan çıkartan iki takım. <chuckles> Yani, e, hiç beklemiyordum böyle bir olayı ben Prisoners ekibinden. Ama yani sizin de dediğiniz gibi bu, bu oyun taktik geliştirilebilir. E, ilk takımı da tebrik ediyorum hocam ben.
Ben de iki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten Prisoners ekibi iki, Watford ekibi sıfır. Güzel bir maçı geride bıraktık. Galibiyeti alan Prisoners ekibine buradan tebrik ediyorum. Ve Watford ekibinin de bundan sonraki maçlarında kendilerine başarılar diliyorum. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Yanımda saygıdeğer yorumcum Dekalvi vardı. Ona da çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Ben de çok teşekkür ediyorum hocam. Sizle de maç sunmak harika keyif verdi bana. E, reji ekibimizden Potant'a da tekrardan teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
İzleyenlere iyi akşamlar.